Merhaba arkadaşlar, Hamikaze kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de 3 tane bulunan Benelli 302S'i inceliyoruz. Bu motordan Türkiye'de 3 tane var arkadaşlar. Çok şu anda piyasada olmayan bir motosiklet. Kime göre? Benelli 302S gençlere hitap eden, sportif, güç arayanlar ve estetik arayanların motosikleti. Tasarım olarak oldukça agresif ve performanslı bir motor. En büyük özelliklerinden birisi çift silindir olması. 4 zamanlı 38 beygir gücünde bir aletten bahsediyoruz. R25 bile 36 beygir. Ön arka frenler ABS. Önde çift disk var, arkada tek disk var. Fren hissiyatını birazdan sürüşte daha detaylı söyleyebilirim. Motorun top speed'i 190 kilometreye yakın. 190-188 yapmış motorun sahibi. 300 cc'de 188 kilometre çok yüksek bir hız. Naked bir motorda tabii bu hızlara çıkmak biraz zor. Rüzgarı bayağı bir alıyorsunuz. Ama hani motosiklet bu güçlere çıkabilecek potansiyelde. Fiyat olaraksa 180 ile 200 bin lira arasında diyebiliriz. Benelli markası İtalyan marka arkadaşlar. Yani öyle çok Çin mallarıyla karıştırmayın. Parça sıkıntısı olarak da parça sıkıntısı çekmezsiniz. Hem mekanik olarak hem plastik aksam olarak parçalarda problem olmayan bir makine. Bu 125 cc'den işte yüksek cc'ye geçmeden önce geçiş motoru diyebiliriz. Hatta bu yani yüksek cc hissiyatı bile veriyor. 16 litre depo kapasitesi var. Bunun 3 litresi yedek depo. Sele yüksekliği ise 79,5 santim. Yani ortalama motosikletlerle hemen hemen aynı. Boyu kısa olanlar için de uygun arkadaşlar. Mesela ben 1.73 bir insan olarak iki ayağım yere çok rahat değiyor. Gidon uzunluğu çok uzun değil. Trafik aralarında da oldukça avantajlı bir hissiyatı var şu anda. Onu sürüşte göreceğiz. Göstergede şöyle renkli bir göstergesi var ama biraz ufak. Baktığın zaman serçe parmağımla aynen aynı boyutlarda. Göstergede neler var? Saat var, vites göstergesi var, kilometre, benzin göstergesi, hararet göstergesi. Ya dörtlüler, bakımlar, devir saati onlar zaten standart oluyor. Motorun kuru ağırlığı 204 kilo. Yani biraz piyasadakilerle baktığımız zaman oldukça ağır bir motosiklet. Bunu üstüne oturduğunuz zaman bir tık anlıyorsunuz. Motoru sağa sola çekerken biraz anlaşılıyor. Ama sürerken ne kadar anlaşıldığını şu an bilmiyorum. Onu giderken sürüş deneyiminde göreceğiz. ABS açılıp kapanabiliyor. Bu güzel bir özellik. Şuradaki tuştan ABS tuşu var burada. Buna basıp açıp kapatabiliyorsunuz.
Koltuk konforu olarak tekrar bir oturalım. Sele konforu oldukça yumuşak. Amortisör de şu anda yumuşak ayarda. Arkadaki kişi için de yani fena değil. Sele uzun yola gelebilir. Bilmiyorum ne kadar uzun yola gidersiniz, rüzgar oluyor ama. Orta amortisör ayarlanabilir. Nasıl ayarlanabilir? Şurada elinizle açıp kapatabiliyorsunuz. Şu anda biraz yumuşak ayarda. Sertleştirmek için sağa doğru böyle çevirdiğinizde şurası otomatik sıkışıyor. Elle ayarlanabilir. Amortisör çok iyi. Yani bunun farkı sağ tarafta olması, arka tekerin yere daha iyi tutunması içinmiş. Sele yüksekliği 79,5 santimdi. Bu amortisörle beraber yani biraz da aşağı doğru yumuşak yaptığınız zaman boyu biraz daha kısa olanlar işte 1.59, 1.60 boyu olan arkadaşlar için de sele aşağı inebiliyor. Şöyle. Ön farlara gelecek olursak arkadaşlar, ön taraf led. Bayağı sportif, agresif bakıyor resmen. Sinyaller led mi lan? Sinyaller de led. Arkaya bakalım. Yok, arkalar led değil. Yok, ledmiş lan.
Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Frenler kendi Benelli'nin orijinal markası. Şimdi motorun farklı bilgilerini almak için Umut arkadaşım sahibini çağırıyorum.
Alkış.
Umut hoş geldin. Şimdi Umut, motorla alakalı bu motor ne zamandır sende?
3 ay oldu abi. 3 aydan beri ben.
3 aydır sende. Kaç kilometre yaptın?
6000 kilometre yaptım abi.
Şöyle gel biraz daha. Önceden ne vardı? Bunu seçme sebebin ne?
Ben de daha önce R25 vardı. R25'ten evet, R25'te kullandım.
Daha önce R25 kullanıyordun. O da çift silindir.
Çift silindir, evet, aynı şekilde. Bundan önce de 249S vardı abi. O da aynı şekilde 2019 modelde. 250 cc'ydi. Çok tatmin edici bir şey değildi.
O kaç silindirdi?
O da çift silindir ama beygir olarak da düşük olduğu için çok fazla tatmin etmedi. Daha doğrusu güzel o şeyi vermedi.
Ya o sana yetmedi yani.
Hissiyatı vermedi bana. R25'e geçtim. R25'ten sonra tekrardan 302 denk geldi. Bunun yeri farklı bence.
Tamam, bunu seçme sebebin biraz daha güç araması.
Tork, evet, hem tork.
Bu şimdi Türkiye'de 3 tane var.
Evet.
Niye Türkiye'de 3 tane var? Sen nasıl aldın bunu?
Malı Arap Faik'ten alıyorduk. Karabük'te ikinci yükleme yapılıyordu.
Bunlar fuara geliyor. 3 tane geliyor. Fuardan sonrası satışa çıkılıyor. Bunların ruhsatta farklı bir model olarak işte Benelli'nin.
Yani ruhsatta ne diye geçiyor?
Benelli BN251 olaraktan giriyorlar. O şekilde satışa çıkartıyorlar. Benim aldığım arkadaşım da ilk sahibinden alıyor. İkinci sahibi o. Ben de üçüncü sahibiyim. Yani yakın arkadaşımdan aldım, dostumdan aldım. Kendisi de memnundu. Ben de çok memnunum. Gerçekten artısı var, eksiği yok.
Evet.
Yani ben çoğu motoru mesela 250 cc motorlara göre çok çok güçlü, yani kuvvetli bana göre. Yani kalkışı şu olsun. Yani bir MT-25'le hemen hemen aynı bir klasmanda diyebiliriz aslında.
6000 kilometre yaptın ya. Bununla alakalı sürüş hissiyatı olarak mesela ne söyleyebilirsin? Motorda vibrasyon nasıl? Aynalar nasıl? Gidişi nasıl yani?
Aslında şöyle aynadan başlayayım. Ayna orijinal aynasına çok tam görünüş olarak çok kötü gösterdiğinden dolayı çıkarttım. Ben bu şekilde ayna takmaya karar aldım. Onun haricinden bir motorla ilgili vibrasyon dediğiniz egzoz altında aç kapa var. Egzoz açtığın zaman çok acayip bir ses çıkarttığı için yani 600 hissiyatı veriyor. Daha doğrusu gören 600'lük mü diye soran çok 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 var.
Evet arkadaşlar, ben de gelirken bir çalıştı. Bayağı dedim yani bu herhalde 600'lük bir motosiklet. Sen burada arkada yolculuk yaptın mı?
Arkada bindim ama çok böyle konforlu mu aslında, amortisörü rahat olduğundan dolayı çok da rahatsız edici bir şey yok.
Konforlu değil mi? Ya şimdi arkadaki kişi için şöyle, bu orijinalleri herhalde.
Ya evet, orijinal orijinal ama
Orijinal tutma yerleri çoğu motorda olmuyor. Bu güzel artı bir şey.
onu tutmuyorlar zaten. <laughs> Buna binen kişi o tutmayan yok.
Onu tut.
Ya beni tutuyorlar <laughs>
Ha, depodan mı tutuyor? Sana sarılıyor. <laughs> Sürüş hissiyatını, işte trafikteki durumunu, aynalar, torku, morku hepsine bakmak için sürüşe geçiyoruz. Şimdi egzoz sesini dinleyeceğiz arkadaşlar. Böyle bir ses yok. Evet.
Sağır oldum. Duymuyorum. Hastaneye gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Oha.
Bu ne lan?
İlk frenleri merak ediyorum. Benelli'nin kendi frenleri var arkadaşlar. Makinede <laughs> bildiğin 600'lük sürüyorum lan. Gaza dokundun mu hemen kendini ileri atıyor. Ya bu kendi orijinal egzozu var. Ceza yemeyiz zaten herhalde. Oo, ara gaz fena ya.
Nice.
Aynalar tabi orijinal aynası değil. O yüzden fazla göstermiyor. Hemen zaten ikinci, üçüncü viteste ben gitmek istiyorum diyor. Ama tabii şu an rüzgar da var Bursa'da biraz. Rüzgar olduğu için çok basamıyoruz. Motorun gücü inanılmaz yüksek. Bak. Böyle bir şey olamaz ya, süper. Direksiyon, gidon zaten trafikte falan bu bekletmez. Çok dar bir küçük bir direksiyonu var. Çok yüksek bir torku var bu arada. Yani sürüş açısından vibrasyon söylediği gibi sesle alakalı bir vibrasyon var. Kendisine bir vibrasyon yok. Vites geçişleri biraz sert. Onu bir soracağım. O biraz vites geçişi sert. Vites geçişi 2'den 3'e biraz zor. Niye öyle?
Şimdi biraz sert abi şey.
Ha, sert.
O da aslında bence ben baskı balata olabilir abi belki.
Aldığından beri mi öyle? Ha, tamam, kendisine bir sorun yok aslında.
Baskı balatadan
Bakımdan kaynaklı. Cüzdan elimde, elimde cüzdan bakıyorum bir daha ya. Allah'ım yarabbim.
Aklım aslında bir karış havadadır benim.
Evet, canavar bu. Anahtarı hemen cebe attık tabi. Anahtar da değişikmiş ha. Orijinal mi bu? Aa, ne güzel lan. Benelli diyor zaten. Birinci viteste hemen beni götür diyor ya. Ben bununla çok basamam hacı. Rüzgar da var zaten. Güçle alakalı şunu söyleyebilirim.
Hemen uzuyor. Torku çok iyi. Motor giderken çok güçlü hissettiriyor ya. Frenlere bakalım. Frenler güzel. Frenden yana böyle bir şüphe yok arkadaşlar. Frenler iyi. ABS var zaten. Vites geçişiyle alakalı şu anda bakımsal bir problem var. Onun dışında viteslerde bir geçişte bir problem yok. 2'den 3'e geçerken var. Ya ben mesela bunu merak ediyordum İtalyan motorlarında kalitesi nasıl diye. Bayağı iyi. Şu anda tabii trafik var. Çok uzayamıyoruz. Aralardan da girmek istemiyorum. Motor çünkü çok güçlü. Ya nerede ne tepki vereceğini tam bilmediğim için. Şöyle bir hemen uzuyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ortalama 100 kilometrede biraz sanki bu içecek gibi duruyor. Ama 300 cc olduğu için tabii 700'lüye göre biraz daha uygundur yakıtı. Geç abi sen geç hadi. Hadi izin verdim hadi.
Hadi görmüyorum hadi kaç.
Amortisör sert ayarda. Sert ayarda olduğu halde bile çukurları hissettirmiyor. Ben naked motorda şaşırdığım noktalardan birisi bu. TCS yok tabii ki. TCS olsa ya bu TCS istiyor ya. Güçlü motor. Şurada bir tık basalım, bir tık basalım. Hemen yüzü geçiyor, hemen hemen. Vites düşürürkenki ses ve yükseltirkenki ses yarış motoru gibi. <laughs> Çok iyi. Kendi orijinal sesi bayağı yüksek. Ya 300 cc'nin bu kadar fark yaratacağını ben düşünmüyordum ya. Bakalım trafikte ne tepki verecek. Şimdi trafikte bir de sesi olduğu için arabalar hemen anlıyor. Ben geliyorum diyor bu. Benelli ben geliyorum çekilin diyor. Bu insanı ister istemez bir ufak bir serseriliğe doğru itiyor. <laughs> Olay nefis meselesi ya. Nefsime yenik düşüyorum şu an bak. Bak dokundun mu motor hemen nasıl oynuyor bak. Bak nasıl gitmek istiyor. Resmen izin istiyor sürekli. İzin ver parçalayayım kaptan diyor. Sıkayım mı usta? <laughs> Vay vay vay. Bu her yerde dikkatleri çeker arkadaşlar. Yani dikkat çekici şekil bir motor. Çekilin lan. Herkes geri adım attı. Işıkta bekleyenler. Bakayım aradan nasıl gireceğiz. İkinci vitesteyiz. At 1'e.
Geç hadi geç. Hadi izin verdi. Ön fren acayip iyi ya. Dokunduğumu tek parmak. Bir tek olumsuz olarak vites geçişleri şu anda biraz sert. O da olduğu zaman muazzam makine ya. Fiyat ve performans motoru diyebiliriz. Özellikle performans açısından bayağı performanslı. Yani 300 cc'de ben böyle bir şey şok oldum ya. Ben böyle bir şey yaşamadım hayatımda. Dışarıdan gözüktüğü gibi fotoğrafta gözüktüğü gibi değil ya. Üstündeki hissiyat bambaşka. Harbi zevk aldırıyor insana. Abi bu ne, bildiğin 700 cc ya. Gaza dokunuyorum dokunmuyorum orası ha. Debriyajla gidiyoruz resmen. Evet, makine bu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.